Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Temel, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle beraber şurada görmüş olduğunuz paketleri açacağız. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Beraber karakter falan yükselteceğiz. Güzel maçlar yapacağız. Şurada en son biliyorsunuz hangi karakterimizdeydik. Gaci'yi yükseltmiştik. Ateş Kadın, Astrobot, Maymun Kral vardı. Şimdi Lav Kafadayız. Neyse biraz maçlar yapalım, sohbet edelim. Size müzik ayarladım. İnşallah telif yemeyiz. Yesek de önemli değil. Videoyu kaldırmasınlar da telif versinler yani. Bakalım, sesim yine az gelebilir. Mikrofonda sıkıntı var. Size her zaman söylüyorum bunu. Mikrofon alacağım. Melda geldi. Aklıma Yüzüklerin Efendisi geldi ya. Vay be. Bir kapıyı açıyorlardı. Mollo mu diyorlardı. Bir şey diyorlardı orada. Şuradan hop. Alttan. Üstten bir gol attık. Çok güzel bir gol attık. Melda maçı bıraktı. Hemen ikinci maçımıza gireceğiz. Bu arada abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Unuttuysanız videoya da bir like atarsanız. Sohbetimize devam edelim. Ya mutlu oluyorum video çekerken. Yine sizinle beraberim. Yine normal dünyadan ayrıldım. Videoma girdim. Çünkü kardeşlerim, bu nasıl bir rakip geldi ya. Şurada bir anlamlı bir konuşma yapıyordum. Ne yapıyorsun sen? Dur şimdi ben sana ne yapacağımı biliyorum. Bekle sen şimdi. Bak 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 bak. Nusret'in işaretini yapıyor bir de. TERBİYESİZ seni. <laughs> O nasıl nick ya? Şuradan ikinci golümüzü yazdık arkadaşlar. Hop. Geliyorum. Lan iki bir yaptı. Neyse halledeceğim. üç bir yaptık. Sana şöyle büyük kafada bilgi gider. Keyfiniz nasıl? İnşallah iyidir. Ya gülün arkadaşlar, her zaman bize gülmek yakışıyor. Mutlu olmak yakışıyor bize. Ramazan ayımız da bitiyor. Evet şöyle hemen. Bu ikinci maçımız mıydı? Melda ile oynamıştık. Bir de bu adamla oynadık. Artık nickini söylemeyeceğim. Hemen üçüncü maçımıza girelim. Güzel. Yaklaşık bir on tane falan maç yaparız gibime geliyor. Ondan sonra paketlerimizi açarız. Yükseltmelerimizi yaparız. Muhabbetimize devam ederiz. Konuşma diyelim de. Ya bu nasıl bir rakip arkadaşlar ya. Oyunun verdiği rakibe bakar mısınız ya? Yazık günah adama. Ben bunu nasıl yeneceğim şimdi? Bir de altı yedi özel gücü var ha. Lan ateş adam. Küçük adam. Ne yapıyorsun? Hop. Şuradan ikinci golümüzü yazdık. Hop. Şu müzik çok güzel. Bunu dinleyelim.
Alacaklarına saymış.
Kader bu. Bir nefes kadar kısaymış. Aşk dediğim bir şakaymış. Alacaklarına saymış. Kader bu. Hiç kimse bilmez, bilemez gönül ister ama sevemez, sürükler peşine aşkın. Kimselere diyemez. Hiç kimse bilmez, bilemez gönül ister ama sevemez, sürükler peşine aşkın.
Ya arkadaşlar bu adam neyin tribine giriyor? Ha şimdi bakın yani ne tribine giriyor yani. Öğren de gel bilmem ne. Manyak ya. <laughs> Yigido bir de ismi. Sivaslılara selam olsun ya. Bir de Sivaslısın ya. Oluyor mu şimdi? Dur bakayım sen. Sivaslıları çok seviyorum. Buradan herkese selam olsun. Nerelisiniz arkadaşlar? Bu arada yorumlara yazarsınız nereli olduğunuzu. Dur bakayım. Hemen on birinci golümüzü yazdık. Öğren de gel diyor. Öğreneceğiz inşallah ya. Bilgisayara daha alışamadık, haklısın. Bir tane gol atmışsın bana. Hop şöyle hemen lan kendi kaleme gol attım. Yiğido. Bırak bu işleri Allah rızası için ya. Hop. Maçımız da bitti arkadaşlar. Hemen bir diğer maçımıza girelim. Bu kaçıncı maçımız oldu? üç mü? dört oldu herhalde. beşinci maçımıza giriyoruz. Ya dört ya beş bilmiyorum ben de. Yine kafayı yedik. Delis, Deli Sniper sıfır üç geldi. Gel bakalım. Müziğimiz niye az? Müziğimizi de verdik. Şu Deli Sniper'ımızla da bir oynayalım. Deli Sniper. Birinci golümüzü yazdık. Lan Deli Sniper helal olsun sana. Dur bakayım. İkinci golümüzü de yazdık. Üçüncü golümüzü de yazdık arkadaşlar. Maçımız devam ediyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Dördüncü golümüzü yazdık. Lan süpürge makinesi çalıştı evde. İnşallah ses size gelmiyordur. Altıncı golümüzü yazdık. Abi rakip çok şey oynuyor ya. Ağır oynuyor yani. Kız arkadaşından mı ayrıldın? Ah be, o zaman bu şarkı sana gelsin.
Bilmem kime bakar gözlerim, bilmem kimi sarar ellerim, bilmem kimi söyler sende kaldı yüreğim, sende soldu yüreğim.
Arkadaşlar hemen geldim. Adam çıkmıyor maçtan ya. Devam edeceğiz. Bu kaçıncı maçımız oldu? Vallahi bilmiyorum. Maçlarımız bittikten sonra sizinle şu lav kafa mıdır nedir? Onu bir yükseltelim beraber arkadaşlar. Şuraya ben bakayım. Güzel ödüllerimiz var. Yine Recep İvedik geliyor aklıma ya sürekli ya. Hemen maçımıza giriyoruz. Evet. İnşallah videoyu müzikten dolayı kaldırmazlar. Kaldırırlarsa izleyemeyeceksiniz maalesef. Yapacak bir şey yok yani. Sizlere güzel müzikler koymak istedim. Sıkıldık artık ya. Yok bas müziği, yok bilmem ne, biraz Türkçe pop dinleyelim. Aslında Ceza Meza Ben Fero da açmak istiyorum da. Ne oldu bu böyle? Maçtan ben de bilmiyorum ne olduğunu ya. Bir de şu karakterle neyi oynuyorum ki ben? Yıkım Lord'undan oynayacağım ya. Devam edelim maçımıza. <clears throat> Şöyle güzel bir beş tane daha maç yaparız arkadaşlar bu videomuzda.
Bakayım nasıl bir rakip gelecek şimdi. Şekil adam geldi. Hoş geldin şekil adam. Ben de pro adam. <laughs> Vallahi gerçekten hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Şöyle hemen maçımıza başlayalım bakalım. Şekil adam biraz sıkıntılı oynayan birisine benziyor. İnşallah yenmez bizi ya. Birinci golümüzü yazdık. Şekil adamın özel güçleri bizden fazla. Lan! Şekil adam kasıyor ya. Lan bilgisayarda bile kasıyor ya. Şekil adam... Allah, ayva yedik arkadaşlar. Ayva yedik. Özel güçleri nasıl kullandık öyle? Dur bakayım sen.
D J Hakan Keleş Live.
beş beş yaptık. Nasıl yaptık ben de bilmiyorum. Allah! Altıncı golümü de yazdım. Yedinciyi de yazdım. Şekil adam özel güçlere dua et. Dur bakayım.
Gözyaşım kurak, bak bu son durak, indim yürüyorum.
Sekizinci golümü de yazdım şekil adama.
İnanamıyorum. Nasıl bir yalan, koynunda yılan mı
Klavyeyi kıracağız ya. <laughs>
Şaka sanmışsın demek ben hiç gülmüyorum.
Yemez.
Başkası kesmez asla.
Vay be şekil adam, vay be.
Çıkar topla, pişmanları oynayacaksın sonra. Günler döneceksin o gün
Dokuzuncu golümü yazdım arkadaşlar. Şekil adamı her türlü yendik yani. Helal olsun bize dedik. Hop. Maç bizde. Kendimi alkışlıyorum şu an. <laughs> Vallahi iyi maç yaptık. Ya o kadar kötü şeyleri hanedan takımından çok kendi kalesine gol atan var. Buradan bu takımın kaptanını uyarıyorum. Bazı oyuncularınız kendi kalesine atıyor. Kimdi lan onlar? Ya hepsine söylemiyorum tabii. Bunlar bizim dostlarımız, kardeşlerimiz. Yanlış anlamayın. Ama e, mesela e, iki Aslan Bey biri çok sevdiğim bir insan. Çıkartmışlar arkadaşlar. Kendi kalesine gol atan vardı bu takımda. Atmışlar takımdan. Helal olsun. Rakibimize de eline sağlık. Tebrik ediyorum. Siz benim dostumsunuz. Ben mizah yapıyorum. Bazen böyle şakalaşıyorum. E, videoda da illaki bir e, espri yapacağız. Muhabbet ed- edeceğiz. Kimse yanlış anlamasın. Hemen diğer maçımıza girelim. dört tane daha maç yapacağız arkadaşlar. Bakalım yine başımıza neler gelecek. Şöyle şekil adam gibi bir rakip gelsin yine bizi emsalsiz. Gülüyor. <laughs> Arkadaşlar hemen biz de ona güleceğiz. Aa, bol şans dedi ya, gülmüyormuş. Aha, birinci golü yazdı. Biraz sakin oynayayım bunu ya.
Görünce alır aklını başından.
Oğlum bunu kız söylemiyordu, erkek söylüyordu.
Neye yarar gitsen peşinden.
Eser'in değil miydi bu?
Varken varken kalbinde başka bir insan. Güne değil kısmet, bir sonraki hayatında gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatında gel. Belli ki sende de var istek. Bir sonraki hayatında gel. Elveda maalesef. Bir sonraki hayatında gel. Onu bağışla sahibine, bağışla onu sahibine. Yeter ki bir gün kum olduğunda gel deniz ol sahilimde. Kaybolan bikininin maviliğinde. Mamacita muy bonita konuşan dilinde. Sevişelim bedenlerimizin haricinde. Sus konuşma bir dinle. On senin adın hala dilimde. Tarih var onu bari silme. Sevişelim Bodrum sahilinde. Yeah, yeah, sahilinde. Sitemleri bırak oralara girme. Gitme bırakma kal dibimde. Sevmez seni benim gibi kimse. Sensiz ev bile değil evimde. Güne değil kısmet, bir sonraki hayatında gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatında gel.
Arkadaşlar.
Belli ki sende de var istek. Bir sonraki hayatında
Emsalsiz vazgeçmiyor. Allah oğlum özel güçleri ben niye açamıyorum ya? Hala alışamadım. Şu ellerim yani büyük kafayla eksi iki tamam da diğer özel güçleri ben neden açamıyorum? Ya düşünüyorum, burada basıyorum tuşlara, o arada özel güçleri açmayı düşünüyorum. Açamadık.
Bir sonraki hayatında gel.
Alışacağız ama. Emsalsiz. Yoruldum ya. O kadar hızlı basıyorum ki. La bırak. Demek öyle ha.
Bir sonraki hayatında Kafamdakileri sana desem,
Maçımız da bitti arkadaşlar. Şu müziği kısayım, beni duyun. İyi oyundu gerçekten. Eline sağlık. Emsalsiz Inferno takımından.
white drip sanki kefen.
Devam edeceğiz. Bir üç maç mı kaldı?
Yakışıyor sana özgürlük.
üç maç, maç, maç diyorum ya. Veya iki maçımız kaldı. Bilmiyorum valla. Videoyu sonuna kadar izleyen var mıdır?
Tam yirmi bir gram eksik ölçtürdüm.
Akif hoş geldin.
Sen bekle su içip seni öksürsün. Gelip sevsin işim gücüm gönlüm. Bir sonraki ömrüm gör beni lütfen.
Çıktı maçtan. Bunu saymıyorum.
İsterse elimden alınsın bütün süksen. Gel benle yüksel, dudakların iksir. O nasıl mimikler, sen bir fidan olsan her yere diksen.
Dudakların iksir, o nasıl mimikler.
Serpil filizler.
Benim güzel kardeşim. Ya yine bu ateş adam geldi ya. Nasıl oluyor bu? Ben anlamıyorum ya. Bu oyun niye bana bunları veriyor ya?
Bana nispet.
Şuraya bak.
Bir sonraki hayatım.
Adama bak ya.
Belli ki sende de var istek. Bir sonraki
Ben ne yapayım sana? Gol bile atmak istemiyorum ya. Lan.
maalesef. Bir sonraki
Hasan Ergi tamam halledeceğim. Demek öyle. Lan. Tıfıla bak sen. Konuşma. Sen bittin oğlum.
Vay anasını satayım.
Bir sonraki hayatımda
Arkadaşlar, ben şu an bundan oynamıyorum yani. Bekleriz kral. Hiçbir şey yapmadan gol attım. Sadece üst tuşuna basarak gol attım. <laughs>
Bir sonraki
Ya sen de haklısın da benim suçum değil yani. Bana niye küfür ediyorsun?
Veda edeceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Güzel maç videoları atmak istedim. Kutbettin'i bekliyorsunuz. Kutbettin gelecek. E, mikrofonda sıkıntı olduğu için Kutbettin'i canlandıramıyorum. Yani sesi az geliyor. Olmazsa telefondan bir video çekeriz. Önemli değil. Rakibimiz geldi. Yine bir bastıralım bakalım. Cekan on üç. Şu müziği açayım. Çok güzel. Allah belanı vermesin. Beni sinirlendirdi arkadaşlar. Oynamıyorum, oynuyorsun. Burada bir şeyle uğraşıyorum da. Evet, maçımız da bitti. Bence çok güzel maçlar yaptık. Şekil adam maçı güzeldi. Tabi yine güzel maçlar gelecek. Biraz kasmalar falan oluyor. Neyse, mega paketimizi sizin için açıyorum. Lan oyun gitti. İşte diyorum kasıyor, inanmıyor kimse bana. Sonra diyorlar yok öyle böyle, sen bahane uyduruyorsun, bilmem ne uyduruyorsun. Al. Gitti oyun yani. Bir daha açalım bakalım, paketlerimizi açacağız.
Kimse bize inanmıyor ya. Ama çok güzel maçlar yaptık. Bu benim bilgisayardaki de ilk uzun videom oldu. Ee, tabi alışmamız lazım. Özel güçleri açamıyoruz falan. Elim tutuluyor. Mesela özel güçleri e, V'ye koydum. W V'ye, E'ye ve R'ye koydum. Arıyorum nerede diye ya. Mega paket nerede? Açmış demek ki. Yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş arkadaşlar. Şuradan karakter paketimizi açalım. Mavi sandığımızı açacağız. Ondan sonra yükseltme yapacağız. Yetenek paketinden nefret ediyorum ya. Oo, buradan çok güzel şeyler çıktı. İki tane bu paketten çıktı. Bunu da açalım. Hesaba tekrar elmas çekeceğim. yirmi k elmas olsun. on yedi bin değil de yirmi bin görünsün. Onun videosu da gelecek arkadaşlar. Bunu da açtık. Hemen gelelim. Karakterimizden ne kalmıştı sırada? Lav kafayı da yükseltelim abi şöyle güzel bir şekilde. İnşallah yeter paramız yani. Bilmiyorum ki yeter mi? Lav kafa seni bir yükselteceğiz bakalım. üç yaptık. Sana bir tane daha paramız var mı? iki yüz bin daha var burada. üç yüz otuz bin oldu. Yetmez ya. Bakacağım şimdi. iki yüz altmış bin verdim. dört yüz bin istiyor. Haydi bakalım. Vallahi yetti arkadaşlar. Lav kafayı da altı level yaptık. Çok güzel oldu ya bu videomuzda. Ya sizin için arkadaşlar ya vallahi çok mutlu oldum. Hani şunu bir de gözlüksüz görelim. Karakter. Nerede gözlük? Gözlük. Tamam. Gözlük takanlar yanlış anlamasınlar. <laughs> Lav kafa nerede? Oo abi şuna bakar mısınız ya? Nasıl bir şey oldu ya? Şimdi sırada ne var? Sırada Android var. Android ocağımızı söndürdün zaten. Senin yüzünden insanlar telefona alıştı. Bunu yükselteceğiz. altı level yapacağız. Sonra bu var. Bak Voodoo'yu çok sevdim bak. Voodoo çok güzel. Voodoo güzel değil mi? Vallahi Voodoo çok güzel arkadaşlar. Kızıl Şeytan'ı beğenmiyorum ya. Ya da Kızıl Şeytan da güzelmiş. Karakterlerimiz öyle öyle gideceğiz arkadaşlar. otuz bir milyon iki yüz yirmi altı K'da taraftarımız var. Ee, tabii ki amacımız elli milyon taraftar ve hesabı fulllemek. Az kaldı fulllemeye de. Lan hesaba biri girdi. Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmadıysa, unuttuysanız like atarsınız. Zaten videonun bu dakikasına kadar beni seven güzel kardeşlerim izliyor. Yorumlarınızı cevaplayacağım videodan sonra. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.